Vallahi kız bakıyor.
Bırakma kendini, toparlan.
Toparlan.
Toparlan. Kendine gel.
Bırakma kendini.
Aha. Aha. Tık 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 tık. Bak. Şu ikisi ben. Evet. Bugün balkonumdayız. Siz tam olarak göremeseniz de askılığımı siyaha boyadım. Şimdi cila atma vakti. Giyinme odam çok kötü bir haldeydi. Bulabilirsem story'yi koyayım buraya. Böyle dağınık, yani böyle kullanışsız, çok berbattı yani. Oraya girince böyle iyi hissetmiyordum. O yüzden ben de dedim hani ne kadar düzenleyebilirim. E, çünkü büyük bir dolap var zaten ve çok düzenlenecek bir alan yok orada. Geniş bir alan yok işte, yok böyle hani ada yaptırabileceğim falan. Zaten ev benim olmadığı için öyle şeylere de girmek istemedim. Bir tane siyah böyle giyinirken işte oturmak için ya da kıyafetleri üstüne atmak için, yani berjer mi denir, stand mı denir, öyle bir şey aldım. Bu da beyaz bir askılıktı. Ben dedim ki bunu siyah boyayayım, yani yenisini almanın mantığı yok çünkü hepsi aşağı yukarı aynı şey işte. Yani eşek de deniyor buna. Aynı şeyler, o yüzden bunu e, siyah boyadık Ayşen'le beraber. Şu anda Ayşen yok. Ayşen üç dört günlüğüne eve gitti. Kedisini falan özledi çünkü. E, buna da cilayı ben atacağım. Şimdi özellikle şu boya çok soruluyor. Salonu dekore ederken de kullandığım boya bu. Rich'in böyle bir boyası. Her şeyi siyaha boyama hastalığı <laughs> oldu çünkü salondan sonra. Akrilik e, semi matte, yani yarı mat bir tane verniği var. Şimdi vernikleyeceğim bunu. Normalde benim e, şeyim falan, televizyon ünitem falan verniksiz ama böyle bir soyulma olmadı. Bunda şöyle bir sıkıntı var. Üst tarafına falan özellikle askılar geleceği için zamanla orayı soyabilir diye düşünüyorum. Açabilirsem yapacağız bunu. Bu arada balkonumda şu anda sadece yerde bir kilim var. Yani koronadan önce yapacaktık burayı. Yani öyle bir fikirlerimiz vardı, güzel şeylerimiz vardı ama yarım kaldığı için e, şu anda sadece idaretenlik bir şey söyledim. E, böyle üstüne, aa çok güzel. Aa bence ben bununla şeyleri de yapmalıyım. Böyle yarım mat güzel olacak bence çünkü şu anda çok mat. Balkonda kullanmak istiyorum çünkü hava alabileceğim tek yer burası. O yüzden ileride de kullanabileceğim palet yastıkları söyledim. Yani o tahta paletleri söylemedim. Normalde benim aklımda buraya paletle bir ufak bir köşe koltuk yapmak vardı. Palet minderi söyledim. Böyle koltuk minderi gibi düşünün işte. İleride altlarına palet falan alabilirim yani. Öyle çöpe atılacak bir şey değil. Ee, onları söyledim. Onları bekliyorum bakalım. Herhalde haftaya gelir. Bu hafta gelmez. O geldikten sonra zaten balkonda otururuz diye düşünüyorum. Çünkü sadece kilimle oturulmuyor. Evde de minderim de yok. Yani o gelince bayağı bir rahatlayacağım. En azından yemeklerimizi falan, kahvaltılarımızı balkonda yiyebiliriz. Çünkü fena bir balkon değil.
Yani çok küçük bir balkon değil. O yüzden kullanayım ya, değerlensin hele bu karantina günlerinde balkon çok önemli bir şey. Bugün anneme gittim. Gerçekten herhalde haftalar sonra falan. Ceku ile beraber, çünkü annem Ceku'yu çok özlüyor. Ceku ile beraber anneme gittim. Kahvaltı yaptık beraber. Ceku kedilerle oynadı. Osman'la Tarkan'ı falan gördü. Şey, Dudu'yu gördü. Dudu'yu hala sevmiyor. <laughs> Ay Dudu'yu o kadar çok özlemişim ki. Öptüm Dudu'yu bir sürü, bir sürü öptüm. Yavrum benim. Keşke anlaşsalardı, Dudu da bende olsaydı. Henüz alışverişe çıkmadım. Yine ayın birinde e, sokağa çıkma yasağı var ama ben daha alışverişe gidemedim. Yüksek ihtimalle yarın giderim. Bugün yirmi sekizi, yarın yirmi dokuzu. Yani çok kalabalık olmaz çünkü son güne bırakmayı istemiyorum kesinlikle. Bayağı kötü oluyor yani, sıra falan oluyor. Özellikle bizim sitenin e, market çok kalabalık oluyor. Burayı sökebilir boyayı. Ay sivrisinek ya, of! En nefret ettiğim şey. Boyadım. Şu anda bakın sanki şey boyaymış gibi gözükmüyor mu? Hani böyle ilk boyası olur ya, hani gerçek <laughs> rengi, ne denir, plastiğimsi bir boya. O şekilde gözüküyor. Tekerlerini boyamadık. Şöyle hazır. Eğer hoşuma gitmezse de üstüne tekrardan boya sürerim. Biraz kuruyunca nasıl duracağını anlarız. Şu anda burası boyalı kısım. Biraz ıslak. Ya bu matlığı da seviyorum ama bu birazcık şey yani, e, ham duruyor, çiğ duruyor. Şu an hala ıslak ama tamam ya. Öyle çok şey olmadı. Hafifçe sadece bir yansıma oldu. Şimdi geldik buraya. Burası benim yatağımın çaprazındaki yer. Yatak odamda şöyle bir köşe vardı. Bu dolabın içinde, dolap mı denir ne denir? Şifonyerin içinde işte peruklarım, ojelerim, e, plastik makyaj eşyalarım falan var. Dolu yani burası full. İşte fazladan olan ürünler, yedekli ürünlerim falan var. E, bunun da üstünü böyle değerlendirmek istemiştim. Şöyle bir şey yaptım. Ama gördüğünüz gibi çok karışık. E, iki tane tepsi söyledim. Bir tane ayna söyledim. Şimdi göstereceğim size. Artık kurutma makinesine nevresimlerimi atmadığım için, çünkü çok fazla karışıyor ve ütülemek çok zor. <laughs> Hala buradalar. E, burayı biraz düzenlemek istiyorum. Daha güzel gözüksün istiyorum. Çünkü gerçekten bayağı saçma sapan bir şekilde karışık. Şöyle iki tane tepsim var. Şu şekilde. Onlara parfümleri dizeceğim. Hatta yerleştirirken de size parfümlerimi de göstereyim. Ceku'nun değerli ipi. Atamıyoruz o ipi. Kesinlikle atamıyoruz. Çok değerli bir ip. En sevdiği oyuncağı Ceku'nun, asla atamıyoruz.
Hmm, bu tablolarla çok fazla geldi sanki. Bakalım. Şöyle koysak kesinlikle daha güzel ama bu ayna, aa, böyle dik konuluyormuş. Ama ben yatay koymak istiyorum. Bakayım. Tabloları o zaman çıkartmamız lazım. Duvar delik deşik kalır. Öyle de bir sıkıntımız var. Dur bakayım. Yani şöyle durmasını istiyorum. O zaman nasıl yapacağız gençler bunu ya? Of! Hı. Tutacak. Diğerini de yapınca. Çok yukarıda oldu ya. Ben bu kadar yukarıda istememiştim. Aha. Aha. Bir şey becerdik galiba. Aha. Tamam. Tam olarak mükemmel değil ama yine de mükemmele çok uzak değil. Şimdi geldik parfümlerimizi yerleştirmeye. Tepsimiz burada. Biraz da parfümlerimi anlatarak e, göstereyim istedim size. Neye göre yerleştireceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ama zaten buranın tam düzeni mumlar ve vazo falan geldikten sonra ufak bir daha değişecek. O yüzden ben şimdi öylesine yerleştirebilirim. Bu Versace'den bir parfüm. E, Vanitas adı. Yani Vanitas diye yazılıyor. Vanitas, Vanitas bilmiyorum, öyle bir şey diye okunuyor. Ben böyle çok şekerli, çok baharatlı kokuları sevmiyorum. Pudralı, çiçekli, baharatlı olacaksa da yumuşak kokuları seviyorum. Bu bayağı yumuşak bir koku. Alt dokusunu, üst odasını bilmiyorum. Kalıcı mı? Bence çok kalıcı değil. Herkesin sevebileceği bir koku olduğunu düşünüyorum. Öyle çok inanılmaz bir wow bir kokusu yok ama meyveli mi bir tık? I don't know. En sevdiğim ve dibini gördüğüm parfümlerden Y S L'in Manifesto parfümü bu. Bakın bu ben kokuyor. Ayşen geçen gün parfüm sıkmak için parfümlerimi kokluyordu. Bunu aldı ve kokladı, dedi ki direkt bu sen kokuyorsun. Böyle çiçeksi ama yoğun. Ay çok güzel, bir dakika sıkacağım. Ay vallahi koku şeyim sıfır ama harika. Bu böyle tatlı bir koku. Kesinlikle tatlı. Çiçeksi bir koku. Ama asla şeker değil.
Yani böyle tatlı bir meyve çiçeği kokusu bu. Harika bir koku. Bunu koklayın. En sevdiğim parfümlerimden. The Body Shop'tan e, Cherry Blossom parfümü. Gerçekten böyle hani vişne, vişne ağacı çiçeği gibi kokan çok tatlı bir parfüm. Şeker şeker olmayan, e, yoğun ama böyle hani ağırdan bahsetmiyorum. Yoğun bir çiçek kokusu. Gerçekten çok seviyorum. Body Shop demişken vanilya Body Mist'te ağır bir koku. Gerçekten vanilya seviyorsanız seversiniz bu kokuyu. Ama body mist olduğu için e, yani ilk sıktığınızda belki bir tık daha ağır geliyor. Sonrasında yavaş yavaş azalıyor ama gerçekten kalıcılığı da var. Bu parfüm gerçekten inanılmaz bir parfüm. Bu parfüm, bunu tarif edemem. Odunsu bir koku bence bu. Çok güzel. Yani elimdeki en değişik kokan parfümlerden biri kesinlikle bu. Çok aromalı. Yani belki herkes sevmeyebilir ama ben bu kadar hafif parfümcüyken bunu seviyorsam bence bir şans verin. Çünkü çok değişik bir koku bu. Karakteristik bir koku. Böyle devam et. Bu herhalde elimdeki en baharatlı parfüm. Guerlain'ın bir parfümü. Guerlain'ın Mon Guerlain parfümü galiba. Elimdeki en baharatlı parfüm ama baharatlı olmasına rağmen fresh. Sanki böyle e, böyle ağır baharatlar değil de bir tık daha, yani nane diyeceğim de nane olmayacak. Yani bir tık daha fresh baharatlar düşünün. Bu parfüm biliyorsunuzdur şişesinden dolayı Kenzo'nun Kenzo World parfümüymüş. İnanılmaz tatlı bir şişesi var. Koku unuttum kokuları bak. Bu ne gibi biliyor musunuz? Küçüklüğümüzde bir tane ıslak mendil vardı. Bu kesinlikle bir ıslak mendil kokusunun böyle mavi baloncuklu üzerinde, bence o ıslak mendili biliyorsunuz. O ıslak mendil kokusunun içine çok hafif tatlı bir şeyler eklemişler. Çok hafif ama. Biraz daha o ıslak <laughs> mendil kokusunun aromatik bir hal aldığını düşünün. Herkeste olan mutlaka herhalde Zara parfümler. Yani kalıcılıkları yok ama bazı kokuları gerçekten çok güzel. Bu şişe gerçekten çok güzel. Versace'nin Crystal Noir ya da Noir bilmiyorum. Anlamıyorum artık kokuyu. Kendine özgü bir kokusu var. Kesinlikle içindekileri açıp okuyun. Koku, koku alamıyorum artık. Bir tık yoğun bir koku. Zaten şişesi bile o tipte değil mi? Hani ben biraz yoğun, hafiften ağır bir kokuyum diyor. Ama e, ilk sıktığınız zaman da bence daha ağırlığını hissediyorsunuz. Daha sonrasında bir yarım saat sonra falan o ağırlık gidiyor. Yani kalıcılığı fena değil bence. Bu arada benim niye Versace'den bu kadar çok parfüm var bilmiyorum. Ama bence bunu koklayıp alın. Bak yine Versace'den bir parfüm. Red Jeans. Bu çok klasik bir koku.
Lise parfümü bu. Bu o kadar bir lise parfümü ki. Avon'dan bir parfüm. Her Story parfümü. Bunu geçtiğimiz sekiz Mart Kadınlar Günü için çıkartmışlardı. Artık hiçbir şey koklayamıyorum. Ama bunun notalarını hatırlıyorum. Çünkü story atmıştım. Ee, odunsu bir, yani genel olarak odunsu baharatlı bir parfüm ama bir de yanılmıyorsam portakal çiçeği gibi bir şey olması lazım. Kesinlikle bir aroması var ama hafif bir parfüm. Böyle çok ağır parfüm sevmiyorsanız seversiniz bunu. Ah bu parfüm. Bak dibini sıyırdım. Giorgio Armani'nin Acqua di Giorgio parfümü. Bak şu ikisi, size yemin ediyorum. Şu ikisi ben. Benle bu kadar eşleşen bu, hele bu. Acil tekrar alıyorum bunu. Bu parfümü yazın alıp kullanmıştım ve yazın bu kadar bitirmiştim. O yüzden bu parfüm bana ne hatırlatıyor biliyor musunuz? Yazın duştan çıkmışım. Saçlarım hafif ıslak, işte saçıma bir krem sürüyorum. Ee, incecik bir elbise giymişim. Üstüne bunu sıkıyorum. İşte makyajımı yapmışım. Jo Malone'un kolonya olarak geçen kolonyası. Yani parfüm, bence ben parfüm niyetine vücuduma kullanıyorum. Artık burnum sıfır koku ama çok güzel bir koku. <laughs> Buna da bakabilirsiniz. Herhalde şekerli kokular arasındaki tek favorim diyebilirim. Yani biraz daha böyle tatlı kokan kokular arasında. Jimmy Choo'nun Illicit parfümü zaten bitirmek üzereyim. Sıkmam lazım bunu bir yerime. Şu ikisi kesinlikle alınacak tekrardan. Gerçekten bu da bana çünkü yazı hatırlatıyor. Ben bunları aynı dönemde aldım yüksek ihtimalle. Şeker kokusu seviyorsanız ama böyle hani o ne denir böyle hani çok basit şeker kokuları var ya, öyle şeker kokularından hoşlanmıyorsanız, yani böyle şeker, çiçek, böyle meyve, tatlı kokmak istiyorsanız, şeker değil aslında tatlı kokmak istiyorsanız kesinlikle bu koku. Bitince yine kesinlikle alacaklarımdan ki dibinde bırakmışım yine Y S L'in Libre parfümü. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle zaten yeni çıkmış bir parfüm. Y S L Libre yazın. Direkt araştırın. Gündüz süper. Gayet yerinde bir koku. Özel günde de sıkılabilir. Kalıcılığı süper. Bu çok iyi bir parfüm. Yine bence çoğu kişinin seveceğini düşünüyorum. Ee, ne çok baharatlı, ne çok şeker, ne çok çiçek, ne çok pudra sizi boğacak. Sanki her şeyden az az koymuşlar böyle ufacık ufacık. Kesinlikle öyle yapmışlar bence. Bunun şeyi kesinlikle bu. Lancome'un şu Idol fondöten. Fondöten ne ya? Lancome'un sanırım son çıkan parfümü Idol. Böyle bir şişe yok. Çantaya, minicik bir çantaya bile at çık. Kılacına bile atıp çıkarsın kesinlikle. Şunlar şu köşede susmuş gibi durabilir mi? Bence durabilir. Şimdilik şöyle bir dizdim. Bundaki yoğunluğu buraya birazcık geçirip bunların arasına ufak tefek mumlar koyarım diye düşünüyorum. Ay çıkamadım işin içinden ya. Şimdilik böyle kalsın mı burası?
Bugün günlerden bir Mayıs Cuma, Ayşen geldi ve sokağa çıkma yasağının ilk günündeyiz. Yani üç günlük sokağa çıkma yasağının. Tekrardan lahmacun yapıyoruz. Bu sefer Ayşen işleri çok büyüttü. Çünkü milföy hamuru değil, kendi hamurunu açtı. Bir dakika.
Hı.
Ve gayet oldu bence. Sence?
Oldu oldu. Hı hı.
Dün hazırladı. E, maya, maya, mayasız mı yaptın?
Mayasız yok.
Mayasız bir şekilde bekledi. E, bayağı fazla çıkacak bence bu arada. Saat geç olmadan birkaç tane kurulum işim var. E, buraya, burası çünkü böyle hani duruyor çok dağınık bir şekilde. E, bir tane raf gibi bir şey aldım. Açık raf. Baharatlık aldım. Onları falan da size göstereceğim. Ve balkon için olan orta sehpam da geldi. Yani, daha, yani sehpa mı denir artık, sofra mı denir? Orta sehpa diye geçiyor da ben onu, değil mi?
Sehpa yani bizimkiler.
Sehpa bildiğiniz sehpa ama e, biz onu balkona uyarlayacağız.
Aynen.
Onun da ayaklarının kurulması lazım. Bir de balkondaki askılığın artık e, cilaladım çünkü ben onu içeriye götürülmesi lazım. İki gündür falan e, duruyor zaten. Çoktan kurumuştur. Çok açım, yemek yiyeyim. Birazdan geliyorum. O kadar yedik ki Ayşen şu anda salonda fenalık geçiriyor. Böyle galiba. Ee, abi çok saçma. Ha, şöyle bunlar. Şöyle şöyle olmayacak mı bunlar?
Böyle olacak.
Ne oldu?
Delindi. Ya da bu kadar ağzına kadar doldurmasaydın şekerli.
Evet, o da mantıklı <laughs> olabilir. Şu şişelerin de kalktığını düşünün. Şöyle bir alan olacak. Bence kullanışlı oldu en azından.
Ya yemek yaparken dolaptan şeyle baharatlarla uğraşmak çok zor oluyor bir de.
Aynen. Peki bir şey değil. Ama yok, buraya gerçi yağlıklar gelince kaşıklık koymaya gerek yok değil mi? Zaten tozlanmasın burada.
Aynen öyle. Ya şu şey niye çalışmıyor ya şu?
Ne?
Şu çalışsa da kettle'ı da şuraya koysak ya.
Aa, burası hep boş kalacak çünkü bak. Tripodum.
Aa. Çok iyi.
<laughs>
Hep böyleyim ama her şeye böyleyim. Aa.
Maskara olduğunu unuttum ve gözüm bir şey yaptım süper.
Karıştırdım.
Bakın bunu aldım bir de.
Ona niye taktın?
Bu nasıl yok ya?
O başka bir şeydi.
Ha, bu başka bir şey mi?
Başka bir şarkının şeyiydi.
Böyle böyle, böyle böyle bir şey var işte.
He.
Ben böyle hatırlamışım.
Tamam. Sen ne alaka bu?
<laughs>
Zaten bunu buradan böyle böyle yapınca, böyle böyle yapınca böyle böyle yapıyorsun, sonra çık çık.
Tamam işte. Sonra böyle yapıyorsun.
Aa.
Bak şöyle. Dık dık dın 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 dın.
Hayır. Bak hala şunu abartıyorsun bak. Bunu böyle koyuyorsun ama çık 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 yapıyorsun.
Burada bir tane TikToker kız, TikToker kız bul.
Hayır dur.
TikToker kızlar hep en doğrusunu yapar.
TikToker kızlar hep en zorunu yapar bir kere.
Evet.
Onu izlemeyeceksin.
Ay çok güzel dans ediyor.
Sen ne diyorsun?
Arkadaki adama bak şimdi. Bu adamı izle.
Chris Brown o.
Chris Brown'u tanımak zorunda mıyım? Chris Brown özel ilgi alanım değildi. Sen de Azize bak öyle yapıyor.
İki saattir adama diyorsun ki ne güzel dans ediyor, ne güzel dans ediyor.
Chris Brown olduğu için olabilir. Vallahi kız bakıyor.
Can't touch this. Can't touch this.
Tık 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 tık. Bak. Çok kolay artık çünkü bir TikToker'ım.
Bu olmaz.
Beni TikTok'tan takip, takip etmeyi unutmayın. Böyle çok daha iyi. Sokağa çıkma yasağının ikinci günü, saatimiz, saati bilmiyorum. Saate bir bakmam lazım bir dakika. Saatimiz yine üç kırk altı. dörtte kalktım ya. Of.
Hayır, üçte kalk.
üçte kalktım da şu an ben uyandım aslında. Bir saat önce uyanık değildim. Şu an uyandım. Ya buraya bence şu anda en çok giydiğim şeyleri asmalıyım.
Evet, tişörtler bir yana, kazaklar bir yana.
Evet. Kazak hiç gerek yok bence. Artık kazak giymiyorum.
Zaten yaz geldi, giymeyeceğim.
Evet.
O zaman güzel tişörtlerini çıkar, sık giydiğin.
Mesela şu, bunu bir daha giyemem. Aşırı kalın çünkü. Değil mi?
Ama bence Joker olarak o kalsın.
Nasıl yani?
Bu zaten en çok giydiğin sweatshirtlerinden bir tanesi.
Evet.
O Joker olarak dışarıda kalsın. Bir şey olur, hava soğur, üstüne giyince ne olur? Anladın mı?
Okey.
Ya da başka beğendiğin varsa başka bir tane de olabilir.
Mesela şu crop top.
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Niye?
Aferin. Seninle gurur duyuyorum.
<laughs> Niye be?
Bu kadar güzel bir şey aldığın için çünkü. Aferin sana. Palm Angels en sevdiğim markalardan biri oğlum. Hem Alexander Wang hem de Palm Angels.
Evet ama bir de gerek, Palm Angels çok gereksiz pahalı.
Evet, bence de çok gereksiz pahalı ama şunun güzelliğine bak Allah aşkına ya.
Yo, çok güzel ama yani o para,
O yazı tipi benim en sevdiğim olduğu için.
o yüzden bence tasarımları falan güzel ama işte birazcık gereksiz pahalı.
Evet.
iki üç tane sweatshirt'üm kalsa yeter.
Buraya böyle yığma yapma.
Yok, onları katlayacağım.
Altından kalkamayız onu.
Katlayacağım, şuranın üstüne dizeceğiz.
Çek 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 çek.
Sinirlendim. <laughs> Çok zor. En azından anlamlı oldu. Bunu en köşeye mi itelim, böyle mi kalsın?
Biraz daha itelim bence. Gel bir bakayım. Nasıl böyle?
Ya, bu sefer de burada çok anlamsız bir boşluk oldu. Ya şöyle bir şey almıştım.
Onun üstüne sadece kıyafet koyabilirsin.
Aynen öyle. Şöyle bir şey almıştım. Ayakları kırıldı ya. O kadar saçmaymış ki eğildi de kırılmadı daha doğrusu. İnanılmaz kuvvetsizmiş.
Çok kalitesiz. Ucuz mal da tamam da bu kadar mı olur yani?
Bu kadar da olmaz yani. Şimdi giyinme odası şöyle oldu. Şu Ayşe'nin bavulu, onu görmezden gelin. Şöyle. Yani ferah oldu ama en azından. Tamam, bir tanesi de eksik olacak artık madem, yapacak bir şey yok. Yani buralarda yoksa bir bakayım. Tamam ya. Bakayım. Ayşen oldu ya. Boş ver, oldu.
Ay çok yüksek ya.
Evet, bir tık yüksek geldi gözüme. Ama mindere oturacağımızı düşünüyorum hala.
Hep aynı kelimeyi söyleme.
Bitti. Şimdi size tarifi veriyorum.
Her günde bir salata tarifi vermem.
Sallamasyon bir salata. Kırmızı biberimiz var bir tane. Bunu istediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Şöyle kesip kaseme ekliyorum. Bir avuç şeker domatesim var. Bunları da kesiyorum. Daha minik yapıyorum. Sonra evde yeşillik olarak sadece roka var şu anda. O yüzden kalan rokayı da şöyle çok küçük kesmeyeceğim. Hafifçe parçalayacağım. Sonrasında önceden haşladığım tavuklar var burada. Tavuk göğsü. Onları haşlayıp böyle ufak ufak yaptım. Ne kadar istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Bir de bunun içine biraz daha doyurucu olması için ve böyle kıtır kıtır ağza gelmesi için voto diye okunuyormuş. Bunları ben şu şekilde blenderda çektim. Hazırladım önceden.
Lahmacun yaptıktan sonra pilav da yapamazsam yani derim bir daha hiçbir şey yapmayalım.
Yani lahmacun yaptım.
Yemek yapmadan da vakit geçmiyor ki Allah aşkına ya.
Evet ya, hiçbir şey kalmadı. Temizlik yapmadık ya bugün. Ben birazcık nar ekşisi ekleyeceğim. Şöyle hazırladım. Sonrasında karıştırıyorum ve bu kadar. Gerçekten bayağı doyurucu oluyor. İçinde tavuk eti olduğu için protein, zaten tavuk etine hiçbir şekilde e, limon falan, ay limon diyorum. Tavuk etine tuz falan da katmadığım için sadece haşlama tavuk eti oluyor.
Kırmızı biber, roka, evinizdeki diğer yeşillikleri de koyarsanız. Ben işte hem bunu biraz kıtırtı olsun diye içinde koyuyorum, hem biraz daha doyurucu olsun diye koyuyorum. Buna peynir de ekleyebilirsin. Ben her şeye peynir ekliyorum, farkında mısın? Ya da eklemesem de her şeye peynir ekleyebilirsiniz diyorum.
Ben de çok seviyorum.
Bu şekilde hazır oluyor bizim Ayşen'le bu akşamki şeyimiz. Ayşen ne, şehriyeli pilav mı yapıyorsun?
Hı hı.
Şehriyeli pilav ve yanında da böyle bir salata. Yüksek ihtimal yanında da yoğurt yaparız. Yoğurt yaparız yani.
O cacıktan.
Hangi cacıktan? Kötü. O cacıktan almadık. Hazır bir tane cacık var Ayşe'nin çok sevdiği de. Yanında da yoğurt yeriz yüksek ihtimalle. Bir TikTok çektim.
I yeah, someone said Wells Fargo. They call me Tiago.
Tam halini gidip TikTok'tan izleyebilirsiniz. Çok güzel bir makyaj oldu. Bu kim? Bu kim? Allah aşkına bu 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 kız nasıl bu kız bu? Ha? Bu gece spor yapmadan kapatacağımızı mı zannediyorsun?
Tabii ki de evet.
Hayır, spor yapacağız.
Asla.
Ben spor yapıyorum. Yapıyor musun benimle?
Hayır, ben yatıyorum başıma.
Y- yatıyor musun? <laughs> Ben spor yapıyorum arkadaşlar. Bu vlogu da burada kapatıyorum. Ayşem beni ektiği için tek başıma bırakma kendini, toparlan.
Dobarlan.
Toparlan, kendine gel.
Bırakma kendini.
<laughs> Bir şey diyeceğim, o nereden bir sahne ya?
Ne bileyim ayol.
Hep duyuyorum, bilmiyorum.
Komik olan.
Arkadaşlar kendinizi bırakmayın. Toparlanın. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz. Bu çok ayıp ama abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bunu söylediğimi bilmiyorum. Hoşça kalın.